İsmail Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım çünkü e, tabii iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dört yılına geçiyoruz ama Boğaz'da geçiyoruz. Biliyorsunuz Yansın İstanbul şarkısı Sezen Aksu imzalı şarkımızda Tamer Levent, oyuncu, yönetmen, yazar, hepimizin çok sevdiği, çok değerli e, ustanın yönetmenliğinde bir klip çektik. Yansın İstanbul ve e, şu anda Türkiye'de birçok radyoda yılın en çok e, dinlenen şarkısı olarak seçildi. Benim için tabii çok iki ustanın, bir Sezen Aksu, bir Tamer Levent'in işbirliğiyle, benim yorumumla, farklı bir aranjeyle, e, fantazi arabesk e, yorumla çok sevildi. E, bu akşam da e, birçok yerden yılbaşı için, yılbaşına sahne almak için teklifler aldım. Ama beni en çok cezbeden e, gerçekten hem işletmeciliği hem e, yapmış olduğu hizmetle Lütfü Sapmaz e, birçok e, misyonda, e, gastronomi anlamda Türkiye'nin çok değerli bir ismi. Dedi ki biz bu yıl Portax'ta e, seninle birlikte olmak istiyoruz. Hem Boğaz'ın sularında, Boğaz Köprüsü'nün altında e, Yansın İstanbul şarkımızla birlikte bu yıl iki bin yirmi üçü sonlandıracağız. yirmi dört yılına gireceğiz. Diliyorum ki iki bin yirmi dört yılı milletçe verdiğimiz tüm sınavların mükafatını aldığımız ve e, hayallerin önündeki tüm engelleri hep birlikte kaldırdığımız bir yıl olsun. E, ben diliyorum ki yeni yılda hayatı tutabilmek, sevgiyi kaçırmamak, keşke dememek için hayallerimizi yaşayalım. Bu yıl hepimiz için unutulmaz güzelliklerle dolu bir mutlu yıl olsun. Ee, ben de özellikle bu e, yılbaşı akşamı eşim, e, biricik kızım Serpil Naz, o da e, müziği çok seviyor. E, o da çok heyecanlı ben bu akşam sahne alacağım diye. E, ailelerin, herkesin tercih ettiği güzel bir akşam olacak. E, Türk müziğinden, fantazi müziğin, arabesk müziğin en sevilen şarkılarını e, uzun yıllar biliyorsunuz T R T ekranlarında, e, televizyonda yapmış olduğum program, sevilen program. O da Magazin Gazetecileri Derneği tarafından yılın en çok sevilen müzik eğlence programı Alaturka Akşamlar. Yine sizlerin takdiriyle bir ödül aldık. Sevgili Gökhan kardeşim de burada.
Tebrik ediyoruz.
E, e, ben tüm yönetime de, bütün gazeteci arkadaşlarıma sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. E, Alaturka Akşamlar, e, yılbaşı akşamında da şu anda devlet kanalımızda. Şu anda Alaturka Akşamlar da devam ediyor. Dolayısıyla ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Magazinin, e, biz müzisyenlerin, sanatçıların, müziğe gönül vermiş insanların hayatlarını, yapmış olduğu çalışmalarını o ekranlarda dile getiriyorsunuz. Özellikle böyle özel akşamlarda ailenizden, belki sevdiklerinizden e, feragat edip, dolayısıyla ben çok teşekkür ediyorum. Ve bu arada Serpil Naz'ı burada olduğu için söylüyorum. E, yirmi üç Nisan'da Washington'da E, Büyükelçiliğin gerçekleştirmiş olacağı yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'ni Amerika'da e, gerçekleştireceğiz. Oradaki e, vatandaşlarımızla e, çok ciddi anlamda güzel bir program hazırladık. E, Atatürk'ümüzün sevdiği şarkılar, e, Atatürk'ümüzün çocuklara hediye ettiği, armağan ettiği şarkıları, sevilen eserleri e, orada söyleyeceğiz. E, yirmi üç Nisan'da Amerika'dayız ve dolayısıyla Serpil Naz da yeni yıla girerken ne demek ister acaba?
Ne söylemek istersin?
Bütün, bütün çocuklara yılbaşı kutlu olsun demek isterim.
Ay maşallah.
Evet. Evet. Annemiz ne der acaba? Yeni yılda yeni yıl dileklerini alalım.
Evet, yeni
İnşallah sağlıkla, huzurla geçireceğimiz yılların başlangıcı olsun. Ee, Allah bütün e, devletimize, milletimize huzur ve ferah versin.
Evet. Dolayısıyla ben sanata evet diyorum.
Evet, sanata evet.
Tüm sevgilerin, arkadaşlıkların, ilişkilerin, evliliğin, e, siyaset anlamında, sanat anlamında, spor anlamında bir sanat gibi özenle, titizlikle, sevgiyle, saygıyla güzellikler içerisinde geçeceği sanat dolu bir yıl olsun. Onun için biz ailece sanata evet diyoruz.
İnşallah. Evet diyoruz.
Sağ olun.
iki bin yirmi üç yılı sizin için çok güzel geçti diyebilir miyiz?
iki bin yirmi üç yılı benim için çok heyecanlı geçti.
Bizim İstanbul'da
Emeklerimin karşılığını aldığım bir e, yıl oldu. E tabii birçok hüzün yaşadık. Deprem gibi. E, en önemlisi de oydu. E, dolayısıyla o hüzünleri hep beraber paylaştık. O bölgelere gittik, deprem bölgelerine gittik, ailece gittik. Elimizden geldiğince e, orada olmaya çalıştık. Umut ediyorum ki biraz önce de dediğim gibi diliyorum ki e, iki bin yirmi dört yılı milletçe verdiğimiz tüm sınavların mükafatını aldığımız bir yıl olsun. Ee, İnşallah iki bin yirmi dört yılında güzellikler yaşayalım. Ve bu arada tabii Gazze'de e, söylerken dahi üzüntüsü içinde olduğumuz, biliyorum yeni bir yıla girdik. Yeni bir yılda e, belki sevenlerimizle buluşacağız ama içimiz buruk. E, onların o acıları çektiği, özellikle çocuklarımızın e, böyle bir vahşetin, böyle bir e, zulmün, böyle bir e, kötü bir durum içerisinde bulunduğu bir ortamda belki bizler yeni yılda bu tür programları yapıyor olmak, eğlendiriyor olmak apayrı ama inanın kalben, yürek olarak çok buruğuz. Bir an önce Gazze'nin, Gazze'deki bu savaşın bitmesi, çocuklarımızın o güzellikleri, mutlulukları hep birlikte yaşayacağımız bir sene olsun iki bin yirmi dört.
Şehitlerimiz.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak iki bin yirmi dört konserlerini sormak istiyorum. Yurt dışında da göreceğiz sizi. Hatta Times Meydanı da size e, yabancı değil.
Evet. <laughs> Şimdi Times Square Meydanı biliyorsunuz birçok ünlünün e, Türkiye'ye mal olmuş isimlerin e, reklamların da döndüğü, tanıtımların döndüğü ama şu var tabii, ben Yansın İstanbul şarkısıyla e, çok enteresan e, Amerika'da yaşayan reklam e, o, o görmüş olduğunuz panoların sahibinin e, çok yakın bir dostunun bu şarkıyı, yani Yansın İstanbul şarkısını kendilerine iletmişler.
Tanınıyorsunuz oralarda.
Ve kendisi bir hafta boyunca, yani anlık değil bir hafta boyunca e, Yansın İstanbul şarkımız orada yayınlandı. Tabii burada e, şarkının yorumu e, çok güzel bir şekilde aranje edilmesi Veysel Samanlıoğlu tarafından ama tabii bir bestesi, sözü Sezen Aksu'ya ait olması çok değerliydi. Ve özellikle oyuncu, yönetmen ve yazar Tamer Levent'in e, bu esere, şarkıya eşlik etmesi, e, yönetmen koltuğunda olması da e, bu şarkıyı taçlandırdı. Dolayısıyla biz ilk kez birçok televizyon kanalında da ve Amerika'da da e, Türk sanatçı İsmail Özkan'ın İstanbul Boğazı'nda, Bosporus'ta yapmış olduğu iki aşkı anlatan, biliyorsunuz bir Kız Kulemiz ve Galata, Galata Kulemiz var. Kız Kulesi ve Galata Kulesi'nin aşkını anlatan bir şarkıydı. E, Galata Kulesi ve Kız Kulesi'nin aşkının anlatan e, imkansız aşk. Yani dolayısıyla birbiriyle çok seven ama kavuşamayan iki aşkı anlatan e, bir şarkıydı Yansın İstanbul. Dolayısıyla Times Square Meydanı'nda bir Türk sanatçı olarak, bir yorumcu olarak, şarkıcı olarak o şarkımızın orada e, yayınlanması beni son derece mutlu etti.
Hayırlı olsun diyelim. Yeni projeler içinde.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah hepimiz için ben buradan e, tüm basın mensubu arkadaşlarımı bu özel akşamda her şeyinden feragat edip bu akşam bizlerle birlikte olup bu güzel haberleri tüm Türkiye'mize, dünyamıza buradan ilettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun. İyi seneler diliyoruz.
Hepinize sevgilerimi, saygılarımı. iki bin yirmi dört yıl hepimiz için unutulmaz güzelliklerle dolu bir sene olsun. İyi akşamlar diliyorum.
İnşallah.
Yansın Portex mi diyelim?
Evet, o zaman bu <laughs> akşam e, İstanbul yansın. Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun. Senin de o taştan kalbin cayır cayır kavrulsun.
Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun. Senin o taştan kalbin cayır cayır kavrulsun.
Buradan Sezen Aksu hanımefendiye sevgiler, saygılar ve Tamer Levent ustamıza saygılarımızı sunuyoruz. O halde yansın İstanbul diyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Ağzınıza